Selamun aleyküm sevgili dostlar. Kimine göre deli sevdalar, kimine göre aklı başında aşklar. Varın bunu siz yorumlayın. Hepimizin bir sevdası, bir sevgisi, bir aşkı var. Hobisi var. İşte hobisini aşka çevirenler, aşkını emeğe çevirenler, emeğini aşa çevirenler. Biz de bunlardan biri olabiliyorsak ne mutlu bize. Birçoğumuzun merakı, ancak birçoğumuz bu merakı ciddi tecrübelerle, bu maddi tecrübelerle, manevi tecrübelerle hayata geçirdik ve bunun üzerinden kazanç sağlıyoruz. İşte benim kurbana kadar hazırladığım atölyenin çekimini kısa yapacağım. Son bir hafta atölyeyi dışarıya çıkartacağım. Her zaman olduğu yere, Allah nasip ederse. Orada bileme yapacağız. Şimdi her kime biletiyorsanız biletin. Her kime gönderecekseniz gönderin. Her kime güveniyorsanız o kişiye şimdiden bıçaklarınızı gönderin derim. Ya da her kimden, hangi arkadaşımızdan bıçak alacaksanız şimdiden alın ve bir kenara koyun. Siz telaş etmeyin. Çünkü bu ülkede her şeyini son güne bırakan insanlar var. Onun için siz onlardan olmayın. İşinizi sağlama alın. Zaten atölyeyi niye dışarıya çıkartıyoruz? İşini son güne bırakanlar için. Selam ve muhabbet ile şimdi atölyeyi hafiften çekeceğim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Afişim dışarıya asacağım. Bunu daha zamanı gelmediği için şimdilik böyle astım. Evet. Dediğim gibi kiminin deli sevdası, kiminin aklı başında hareketi. Bizimkisi de ne diyelim? Şimdi kafaları saydığımızda yedi güzel adam mı desek, yedi deli baş mı desek, yedi bela hüsnü mü desek? Ama deli başla bela çok da sonuç itibariyle yakışık almıyor. Hani yedi güzel adam olabilir. Belki başka bir şey. Varın onu siz yorumlayın artık. Arkadaşlar, atölyede İlk kaba alma malzemelerimiz şurada ve buradalar. Yani onların da şurada çeşitli zımparaları var ölçülerde. Bunlar işin kabasını yapacaklar. Burada balansını aldığım yeni fırçam, sıfır balansını aldığım fırçam var. Dışarıya çıktığımızda sadece bununla çıkacağım. Sadece bununla çıkacağım. Belki bu ikisi yetecek. Duruma göre buraya ne taktığım değişebilir. Burası pek değişmeyecek. Ancak hani insanlarda her şeyin karakteri, herkesin karakteri farklı olduğu için gelecek bıçakların da karakteri farklı. Erken gelenleri bu 7 eleman üzerinde çeşitli işlemlerde uygulayacağız. Gelenin karakterine göre, yapısına göre. Ama son günlere, son bir haftaya kaldığınızda o karakterler bu 4 elemana düşecek. Ama genelde bu ikisi tahmin ediyorum. Ancak sevgili dostlarıma o zaman da vakit ayırmayı düşünüyorum ama erken gelenler kadar ayrılmayacağı kesin. Bu elmas içeriği olan bir yarı elastiki mi, kauçuklu bir malzeme. Bu da deri arkadaşlar. Vejetal deri. Ayakkabıcılar kullanıyor bunu. Benim de geçmiş ayakkabıcılık sektöründe çalışmışlığım olduğu için ben sevgili elde bileyen kardeşlerime Allah sabırlar diliyorum. Ben o kadar sabırlı olmadığım için bu tip düşünüyorum. Yoksa sevgili Halit Tamer Candoğan'dan hediyesi olan malzemeyi de kullanıyorum. Ancak seri işlerde kullanamayabilirim. Dostlar, yeni bu tip makine alanlar için söylüyorum. Sonuç itibariyle aldığınızla kalmayacaksınız ama bu sene tecrübe edin. Seneye neler alacaklarınızı, neler gerektiğini çok fazla şey yapmayın. Malzemeye harcama yapmayın. Beni onun adına konuşabileceğimi zannediyorum. Mustafa Uyar'ı bu tip çalışma sisteminde çok malzemeye para harcamadan en kısa yoldan en az malzemeyle nasıl çalışabilirsiniz? Onun bilgi ve tecrübe paylaşımını şey yaparız, size veririz, diğer arkadaşlarımızla veririz. Çünkü çok fazla atıl malzeme oluyor. Haddinden fazla. İşte bakın burada bıçaklarım var. Satış yapmıyorum. Yapmamaya gayret ediyorum ya da öyle söyleyeyim. Toptan Hüseyin'e verdim bıçaklarımın tamamını. Ama bu aletlerin çalışması için yan malzemeler muhakkak şart. Onların malzemeleri.
Şunlar. Bazen öyle şeyler geliyor ki baltalar, yani bu flaplarla almadığınız zaman burada hem keçenizi öldürüyor hem zımparanızı öldürüyor. Ben bu flapı da yanımda çıkartıyorum çünkü çok kötü malzemeler geliyor, ağzı dönmüşler. Hasılı kelam, bu sene yeni başlayanlar özellikle tecrübelerinizi edinin, geriye not düşün, sonra daha tecrübeli bir arkadaşımızı arayın. Bence size yardımcı olacaklar. Bu vesileyle hepinize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.